He kral eyvallah. Ama elle atıyorsun ya.
Taç değil o.
Taç değil, elle yaptı.
Elle müdahale olduğu için. Konuyu çok
Bongomya Cabbars F C maçına hepiniz hoş geldiniz. Ben spikeriniz Erdem Ulaş Aslankan. Bu maçın anlatımında sizlerle birlikte olacağız. Sahada Mehmet hocamız ile birlikte iki arkadaş ekibin dostça karşılaşmasında sizle birlikteyiz. Günün en rahat maçı olabilir. En azından bizim adımıza. Kavgasız, gürültüsüz, umarız sessiz, sakin, güzel bir oyunla, güzel bir futbolla geceyi tamamlarız. Üçüncü maçımızda top tutuyor Cabbars ekibi, gelişine vuruş dışarıda kalıyor kalecinin kurtarışı sonrası. Korner kullanıldı. Düdük geliyor hakemden. Korner tekrarı olacak sanıyorum. Yerden kalecide kaldı. Uzun gönderdi topu. Uzaklardan vuruş dışarıya gidiyor. Son bir müdahale var. Korner. Korner kullanacak. Çağrı kullandı arka tarafa doğru. Topu uzaklaştırıyor Sercan. Defansta Doğukan'da kalıyor top. Selim. Selim uzun gönderdi. İyi durdular karşısında. Umut. Umut. Ortaya oynadı. Semih döndü Çağrı'ya. Selim tek top. Yerden iyi pas. Selim ortaya oynadı. Eren. Doğukan ayakta kalmaya çalışıyor. Doğukan'ın kontrolünde top dışarıda taç. Bongomya'nın ama devamında Selim iyi kontrol edemiyor topu. Dışarıya gitti. Out. Kaleciden çok kritik müdahale var ama yerde kalan bir oyuncu var. Kötü bir müdahale geldi.
Hadi.
Uzaklardan vuruş. Defanstan döndü taç. Taç el değiştiriyor. Yanlış taç kullanımı yüzünden Özgür yanlış taçı kullanan isim CABBARS F C'de. Özgür. Top kaybı Özgür'den. Vuruş uzaklardan, barajdan döndü. Defanstan döndü, düzeltiyorum. Abdin'den taç. Cabbars'ın taç kullanıldı ileriye doğru, Sercan'a doğru. Sercan tutamadı oyunda ama topu kaybetmedi. Taç CABBARS F C'de. Özgür. Tekrar Sercan. Gönderdiği top dışarıya gidiyor. Çok şık hareket. Devamını getiremedi. Umut. Taç. CABBARS F C'nin.